EBREHETÜLEŞREM'İN KULLEYS KİLİSESİNİ YAPTIRIŞI ve KÂBE'Yİ YIKMAĞA KALKIŞI. Habeş Necaşisi'nin Yemen valisi ve kumandanı Eryat'ı öldürerek yerine geçen Ebrehetül Eşrem Hristiyandı. Halkın hac mevsiminde hacca gitmeye hazırlandıklarını görünce halk nereye gidiyorlar diye sordu. Mekke'deki Beyt-i Haram'ı hac etmeye gidiyorlar dediler. Ebrehe o beyt neden yapılmıştır diye sordu. Taştan yapılmıştır dediler. Ebrehe onun üzerine ne örtülmüştür diye sordu. Bu ülkeden giden vesailden çizgili ince Yemen kumaşından örtülmüştür dediler. Ebrehe, Mesih üzerine yemin ederim ki ben size ondan daha iyisini yapacağım dedi. Kayser'e yazarak Sana'da bir kilise yapmak istediğini bildirdi ve bu hususta kendisine yardım edilmesini istedi. Kayser Ebrehe'ye sanatkarlarla mermer ve mozaik gönderdi. Ebrehe meşhur Mağrip Kraliçesi Belkıs'ın Metruk Sarayı'ndan da işe yarayan taş, mermer gibi ne varsa hepsini Sana'ya taşıttırdı. Kilisenin inşasını çok sıkı tuttu. İşçilerden herhangi birisi güneş doğmadan işinin başında bulunmayacak olursa Ebrehe'ye götürülür, o da ceza olarak o işçinin elini keserdi. Nitekim işçilerden birisi işinin başında erkence gelmekte gecikmiş, güneş doğmuştu. Cezadan bağışlanmasını Ebrehe'den rica etsin diye ihtiyar annesini de yanında getirmişti. Kadıncağız oğlunun mazeretini arz edip bağışlanmasını dilemişse de Ebrehe ben kendimi yalancı çıkaramam diyerek işçinin elinin kesilmesini emretti. Bunun üzerine ihtiyar kadın demir baltanla vur, elleri kolları kes bakalım. Bugün hakimiyet senin ama her zaman senin değildir. Yarın senden başkasının olacaktır dedi. Ebrehe onu yanıma getiriniz dedi. Getirilince kadına bu krallık benden başkasına da geçecek midir diye sordu. Kadın hiç çekinmeden evet dedi. Ebrehe Kuleys Kilisesi'ni üzerine çıkınca Aden denizini görebilecek derecede yükseltmek niyetindeydi. Fakat bugünümden sonra taş üstüne taş koymayacağım diyerek kadının oğlunun elini kesmekten vazgeçti. Halkı da çalışmaktan affetti. Yapılan kilisenin dışarıdan yüksekliği 60 ziraydı. İçten 10 zira doldurulmuştu. Kiliseye mermer merdivenle çıkılmaktaydı. Kilise hisarla çevrilmişti. Kilise ile hisar arasındaki açıklık her tarafından 200 ziraydı. Kilisenin duvarları Yemenlerin cerup dedikleri süslü taşlarla örülmüştü. Taşların aralarına burçları andıran ve birbiri içine girmiş müselles şeklinde yeşil, kırmızı, beyaz, sarı ve kara taşlar konmuştu. Kilisenin bütün duvarları yuvarlak biçimde kara abonus ağaçlarıyla bölünmüştü. Ağaçlar bir adamın kucaklayabileceği kalınlıkta idi. Örülen mermerlerin yüksekliği bir zira idi. Mermerlerin üzerine Sana Dağı'nın parlak kara taşlarından, onların üzerine parlak sarı taşlarından, onların üzerine de parlak ak taşlarından örülmüştü.
Kulleys Kilisesi'nin duvarlarının kalınlığı 6 zira, kapısının yüksekliği 10 zira, genişliği 4 zira idi. Ebrehe kilisenin kapısının üzerini altın levhalarla kaplattı. Altın çivileri birbirinden mücevherlerle ayırdı. Kapıya kırmızı büyük bir yakut yerleştirdi. Kulleys Kilisesi'nin kapısından girilince 40 x 80 zira genişliğine nakışlı saç ağacından gümüş altın çivilerle tavanlanmış bir ev vardı. Buradan da sağ ve sol taraflardan uzunluğu 40 zira kadar olan bir sofaya girilmekteydi. Sofanın direkleri çini ile kaplanmıştı. Sofadan 30 x 30 zira genişliğinde bir kubbeye girilirdi. Kubbenin duvarları çiniyle kaplanmış olup içine altın, gümüş ile süslenmiş çelik levhalar bulunmaktaydı. Kubbede güneşin doğduğu tarafta 10 x 10 zira genişliğinde alaca renkte kara mermer konulmuş olup güneş vurduğu zaman içeriden kubbeye bakanların gözlerini almakta ve güneşin ayın ışığını kubbenin içinde aksettirmekteydi. Abanus'tan yapılmış, araları beyaz fil dişiyle ayrılmış minberin de saç ağacından yapılan basamakları altın ve gümüşle kaplıydı. Kubbede gümüş zincirler asılı bulunuyordu. Kubbenin veya evin içinde Kuayb dedikleri 60 zira boyunda kuru ve nakışlı bir saç ağacı ile aynı cinsten aynı boyda ve Kuayb'ın karısı dedikleri bir ağaç daha vardı ki cahiliye devrinde bunları mübarek sayarlardı. Halkın Kulleys Kilisesi'ni tavaf ve ziyarete çağrılışı. Ebrehe Kulleys Kilisesi'ni yaptırdıktan sonra ona kapıcılar, bakıcılar da tayin etti. Kulleys'in içinde buhur yakılmaya başlandı. Kısa zamanda isten, misk bulaşığından duvarlar kararıp mücevherler görünmez oldu. Ebrehe emretti. Halk Kulleys'i tavaf ve ziyarete başladılar. Ebrehe aynı zamanda bütün Yemen ülkesinde bulunanlara Kulleys'i hac ve ziyaret etmeleri gerektiğini ilan etti. Bu Arapların çok ağırına gitti. Muhammed bin Hüzai'yi mudarlarla yakınlarda bulunan halka gidip onları Kulleys'i hacca davet etmek üzere vazifelendirdi. Muhammed bin Hüzai Beni Kinanelerin yurtlarından bazısına uğradı. Tiham halkı onun ne iş için geldiğini öğrenince yanına uğramayıp Hüzeyllerden Urve bin Hiyaz'ı gönderdiler. O da Muhammed bin Hüzai'yi okla vurup öldürdü. Kays bin Hüzai de Muhammed bin Hüzai'nin yanında bulunuyordu. Kardeşi öldürülünce oradan kaçtı ve hadiseyi Ebrehe'ye haber verdi. Arap kabilelerinden gelip Kulleys'i tavaf ve ziyaret edenler oldu. Ebrehe Habeş Necasi'ne bir yazı yazdı. Ey hükümdar! Ben senin için senden önce hiçbir hükümdara bir eşi daha yapılmamış bir kilise yaptırmış bulunuyorum. Arap hacılarının haçlarını buna çevirmedikçe geri durmayacağım, dedi.
Ebrehe'nin Necaşi'ye yazdığı bu olmayacak şey Araplar arasında duyulunca Beni Fukaym bin Adi bin Amir bin Saleme bin Haris bin Malik bin Kinane bin Huzeyme bin Mudrike bin İlyas bin Mudarlardan Kinaneli Kalemnes çok kızdı. Yemen'e gitti. Kulleys Kilisesi'nin içine pisleyip yurduna döndü. Bu hadise Ebrehe'ye haber verildi. Ebrehe kim yaptı bunu diye sorunca bunu herhalde Arapların gidip hac ve ziyaret ettikleri şu Mekke'deki beytin halkından bir Arap yapmıştır. Senin Arap hacılarının haccını Kulleys'e çevireceğim sözünü işitince kızmış, gelip Kulleys'in içine pislemiş, Kulleys hac ve tavafa değil, böylesine layıktır demek istemiştir denildi. Bunun üzerine Ebrehe çok kızdı ve Mekke'deki beyti yıkmaya gideceğine yemin etti. Hemen hazırlanmalarını ve silahlanmalarını Yemen'deki Habeş halkına emretti. Ebrehe'yi kızdıran daha başka hadiseler de vardı. Bir Arap kafilesinin Kulleys civarında yaktıkları ateş, rüzgarın sevkiyle Kulleys'e sirayet edip yangın çıkarmış, Ebrehe'yi kızdırmıştı. Araplardan bazıları Kulleys'in hademelerine içki içirip onları sarhoş ettikten sonra kokmuş leşleri ve insan testlerini getirerek Kulleys'in içine atmışlar, doğu tarafında bulunan mihrabına da sürmüşler, bulaştırmışlardı. Hasamlardan Nüfeil de topladığı insan pisliklerini, kokmuş leşleri gecelerden bir gece hiç kimseye görünmeden Kulleys'in içine atmıştı. Hadise Ebrehe'ye haber verilince Ebrehe son derece kızdı ve bunu ancak Araplar Kâbeliler için kızarak yaptılar. Ben de onu taş üstüne taş bırakmazcasına muhakkak yıkacağım dedi. Ve durumu Habeş Necaşi'ne bir yazıyla bildirip Mahmud adındaki filini göndermesini rica etti. Mahmud irilikçe, bedence ve güç kuvvetçe yeryüzünde bir eşi daha görülmemiş bir fil idi. Dağ gibi sabit ve kımıldamaz bir hayvandı. Ebrehe Necaşi'ye ben senin kulunum, bütün şu memleketler senin memleketindir ve içinde olanlar da senindir dedi. Ona ayrıca bir takım hediyeler de gönderdi. Necaşi meşhur filini Ebrehe'ye gönderdiği gibi biraz da asker gönderdi. Ebrehe'nin yola çıkışı ve Arapların onu önlemeye çabalayışı. Ebrehe Kabe'yi yıkmak üzere yola çıktı. Meşhur Mahmud adlı fil de kendisinin yanında bulunuyordu. Ayrıca 13 filin Mahmud'u takip ettiği de rivayet edilir. Ebrehe'nin askeri birliklerinin mevcudu 60 bin idi. Araplar Ebrehe'nin böyle muazzam bir hazırlıkla harekete geçtiğini işitince bunu büyük bir felaket saydılar ve telaşlandılar.
Kendisinin Allah'ın Beyt-i Haramı olan Kabe'yi yıkmak istediğini işittikleri zaman da onunla savaşmayı üzerlerine düşen bir vazife bildiler. Yemen eşrafından ve hükümdarlarından Zünefr adıyla anılan zat, kendi kavmini ve Araplardan davetini icabet eden herkesi Ebrehe ile savaşarak Allah'ın Beyt-i Haramını korumaya ve Ebrehe'nin onu yıkıp harap etmesine engel olmaya çağırdı. Zünefr davetine icabet edenleri yanına alarak Ebrehe'nin önünü kesti. Onunla çarpıştı. Zünefr ile adamları mağlup oldular. Zünefr tutulup Ebrehe'nin huzuruna götürüldü. Ebrehe onu öldürmek isteyince Zünefr, "Ey hükümdar, beni öldürtme. Umarım ki senin yanında sağ kalmam beni öldürtmenden senin için daha hayırlı olurdur" dedi. Bunun üzerine Ebrehe onu öldürtmeyip bağlattı ve yanında tutuklu olarak bulundurdu. Ebrehe uysal bir adamdı. Ebrehe ilerlemeye devam ederek Hasam kabilesi topraklarına vardığı zaman Nühey bin Habibül Hasami, Hasamların Şehram ve Nahis kabileleri sair Arap kabilelerinden kendisine tabi olan kimseleri yanına alarak Ebrehe'nin önünü kesti. Onunla çarpıştı. Fakat Ebrehe onu da mağlubiyete uğrattı. Yakalanıp esir olarak Ebrehe'ye götürüldü. Ebrehe onu öldürtmek isteyince Nüfeil, "Ey hükümdar, beni öldürtme. Arabistan'da ben sana kılavuzluk ederim. Hasam'ın şu iki kabilesi olan Şehram ve Nahis benim iki elimdir. Emirlerini dinleyecek, sana boyun eğeceğim" dedi. Bunun üzerine Ebrehe Nüfeil'i serbest bıraktı ve onun kılavuzluğu ile ilerlemeye devam edip Taif'e uğradığı zaman Mesud bin Muattib bin Malik bin Kab bin Amr bin Sa'd bin Avf bin Sakiflerin ileri gelenlerinden bazılarıyla birlikte Ebrehe'yi karşılayıp, "Ey hükümdar, bizler senin emirlerini dinleyen ve sana boyun eğen köleleriniz. Bizde sana karşı aykırı tutum ve davranışta bulunacak kimse yoktur. Bizim bu beytimiz Lat, senin yıkmak istediğin beyt değildir. Senin gidip yıkmak istediğin beyt ancak Mekke'dekidir. Biz onu sana gösterecek bir kimseyi seninle birlikte göndeririz" dediler. Taifler Ebrehe'ye Mekke yolunu göstermek üzere Ebu Rigal'i onunla birlikte gönderdiler. Ebrehe Taiflere dokunmadan geçti. Ebrehe yanında Ebu Rigal olduğu halde yola devam etti. Mugammis'e varıp konakladı. Ebu Rigal orada öldü. Araplar onun kabrini taşlarlar. Mugammis'te halkın taşladığı kabir bu Ebu Rigal'in kabridir.